Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Turgay İpek ben. Erol Usta ile beraberiz bugün. Traktörümüzü topluyoruz. Bir baskı balata ayakları ayarı yapıyorduk. Evet Erol Usta.
Bana göre bu göndermiş olduğumuz kamerayı nereye gönderdik? Kamerayı marş motorunun <laughs> bulunmuş olduğu yerde.
Yani bir Türkiye'de bir ilk mi abi şu anda?
Ya bilmiyorum, ilk pek düşünen insanlar tabii ki mutlak olmuştur ama biz şu anda zamanımız da var. Biraz da bu işe çok aşina olduğumuz için yani böyle teknolojinin imkanlarından faydalanmak istedik.
Evet.
Bana göre kamerayı şeyden gönderdik.
Nereden gönderdik kamerayı?
Marş motorunu buradan gönderdik. Gel.
Evet.
Gel. Kamerayı marş motorunu buradan gönderdik.
Evet.
Baskının çalışma durumunu gördük. Bak buradan gönderdik kamerayı alta.
Evet.
Anladın mı? Baskının bilyenin baskıya yakınlığını gördük.
Evet.
Bana göre az yakın olmuş gibi duruyor ama oradaki oval yapı bizi yanıltıyor olabilir. Bana göre bu baskı ayağıyla bu durumda %10 ihtimal traktör baskıyı biraz açık bırakabilir. %10 ihtimal ama %90 bu baskı, bu balata, bu baskı ayarı bana göre mükemmel kavrar. Çünkü içerideki hareket onu söylüyor. Şimdi kameranın oval içeriye olan baskının bulunmuş olduğu yeri tam göremediğimiz için tam baskının ayak uçlarının bilyeye olan durumunu göremiyoruz. Yani
Anladım. Yani şu anda
bu da şu demek oluyor. Volant dönerken baskı döndüğü <laughs> için eğer ki bilye çarparsa baskının ayaklarına bilye de devrede kalır, bilye de döner. Yani
anladım. Yani şu anda senin
şimdi ben istiyorum ki şu anda yani normal şartlarda bilye değmesin istiyorum şeye, baskının ayaklarına.
Evet.
O yüzden öyle bir şüphemiz var sadece. Çünkü tam baskının ucunu göremiyoruz. Yani bu hassas bir kamera değil. Yani kameranın yapısı gereği sadece biz yani PPRC boruyla buradan kamera gönderdik içeriye ama kamera onun ince derinliklerini, yani detaylar nerede saklıdır? Gerçekler nerede saklıdır? Küçük detaylarda saklıdır. Dolayısıyla %10 baskının ayakları biraz yüksek olmuş olabilir. Onu da traktörü toplayacağız, çalıştıracağız. Ondan sonra deneyeceğiz. Önce viteste, rampada, rampa aşağı. Ama ondan daha ziyade bizim asıl sorun biçer arkadayken debriyajı ayırmıyordu. Ona bakacağız.
Evet. Peki.
Şimdi yani şu anda eklemek istediğim bir şey yok.
Eklemek istediğin bir şey var mı? Deneyeceğiz, göreceğiz diyorsun.
Deneyeceğiz, göreceğiz ama yani %90 bu baskı mükemmel. %10'da küçük bir ayar daha isteyebilir. Motoru ayırabiliriz. <laughs> Bu da sürprizi.
Anladım. Peki.
Teşekkür ederim. Sağ ol.